Merhaba arkadaşlar. Yaptığını Beğendin mi kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Gerçek. Bu dersimizde bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz çaydanlığa bir materyal vereceğiz. Hemen kısaca bir materyalden bahsedeyim. Ne işe yarar bu materyal? Materyal 3D nesnemizin rengi olmak üzere doku, maddesi, ham maddesi neyse bunları değiştirebileceğiz. Materyal kısmında çeşitli parametreler var. Bunları değiştirerek bu gri nesnemize artık bir madde verebileceğiz. Plastik miydi, yoksa cam mıydı, yoksa metal miydi? Bunların çeşitli varyasyonlarını çaydanlıkta deneyeceğiz. Şimdi fazla lafı uzatmadan dersimize geçelim. İlk başta nesnemizi seçiyoruz. 3D'de ana kural, bir nesneyle işlem yapacaksak o nesneyi seçmemiz lazım. Yoksa o nesneyle ilgili herhangi bir işlem yapamıyoruz. Nesnemizi seçtik. Context menüsüne geliyoruz ve şurada materyal menümüz var. Alttan ikinci. Tıklıyoruz oraya ve şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Şurada bir new yazısı var. İstersek bu new'e tıklayabiliriz. İstersek buradaki artıya da tıklayabiliriz. New yazısına tıklıyorum. Direkt bir materyal 001 diye bir materyale atadı. Ben şunun üzerine tıklıyorum, şuraya geliyorum. Çaydanlık yazıyorum. İlk dersten alışmamız lazım yani materyalin ismini vermeye. Çünkü burada bayağı bir materyal olacak ilerleyen zamanlarda çalışmalarımızda. Bunu alışkanlık haline getirsek çok iyi olur. Şimdi çaydanlık. Çaydanlık materyalini vereceğiz. Artık şuradaki parametrelere giriyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya surface denilen yere şöyle mouse'umuzun orta tuşuyla buradayken aşağı doğru döndürdüğümüzde aşağı doğru ineriz. Base color var. Base color'a tıkladığımız an bir tane renk paleti geliyor. Ve renk paletinde sol tuş basılı iken döndürüyoruz. Bakın istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Ama nesnemizde herhangi bir değişiklik olmuyor. Bu şeyi görebilmek için, buradaki renkleri görebilmek için Look Dev kısmını işaretlememiz lazım. Şurayı işaretlememiz lazım. Tıklıyorum. Şu anda işaretli. Bakın rengi buradaki renkle verdi. Kısa yolda Z'ye basıp Look Dev'i işaretlediğimizde buradaki rengi görebiliriz. Yani materyalde verdiğimiz işlemleri görmemiz için bu yere geçmemiz lazım, Look Dev kısmına. Şimdi rengi değiştiriyorum. Rengi değiştirdiğimizde paralel olarak nesnemizde de an itibariyle görebiliyoruz. Burada aynı anda buradaki değiştirdiğimizde nesnemizdeki renk değişikliğini görüyoruz. Ben şöyle beyazı vereceğim. Şimdi göreceğimiz diğer bir parametre metalik. Sıfırda şu anda 0 0. Sol kliğe bastım arkadaşlar. Bırakmıyorum ve sürüklüyorum. Bakın metalikliği arttırdıkça, metaliklik bir oldukça nesnemize bir metal hissi uyandırdı, değil mi? Şu anda biraz böyle bir Gümüş havası var. Ve göreceğimiz diğer parametre ise roughness. Roughness'a sol kliğe tıklıyorum arkadaşlar. Sıfıra doğru yaklaştırıyorum. Bakın değişikliği göreceksiniz. Ve bir roughness'ı azalttıkça yüzeyimizin pürüz oranı azalıyor. Yani daha bir pürüzsüz hale geliyor. Şimdi metaliklik 1'de roughness 0'da parametremize göre bir teneke şeyi geldi değil mi? Teneke gibi bir yapısı geldi. Gayet de gerçekçi görünüyor. Bakın böyle metalimiz ayna gibi parlayan bir metalimiz var. Yağ tenekelerinin içine benziyor böyle. Şimdi roughness'ı düşürdükçe bakın şu pürüz, yüzeydeki pürüzsüzlük gidiyor. Metal ama çok pürüzlü bir metal. Şöyle şu aşamaya getirdiğimizde mesela 30 158.158'de kaldığında 160'da falan çaydanlığımızın tam kendi şeyi oluştu yani. Çaydanlığımızdaki orijinal hal oluştu. Orijinal bir çaydanlık gibi görünüyor şu anda. Şimdi birkaç tane daha ben çaydanlık buradan kopyalayacağım. 3 tane farklı varyasyonlarla bir plastik, bir de porselen çaydanlık yapacağım. Hemen Shift D Y dedim. Şuraya hemen kopyaladım bir tane. Shift D Y dedim. Kopyaladım bir tane. Şimdi bunu ben plastik yapmak istiyorum. Rengini değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle kırmızı yaptım. Şimdi bunu değiştirdim. Üçü de değişti. Neden öyle oldu? Ctrl Z yapıyorum. Neden böyle oldu? Çünkü buradan kopyaladık ve şöyle şuradan yukarıya doğru çıkalım. Materyal kısmını görelim. Bakın şurada çaydanlık yazıyor ya. Bunu kopyaladığımızda materyal kısmını da kopyalamış oluyoruz. Ve şurada bakın çaydanlık materyalimiz var. Şurada da 3 yazıyor. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Buradaki çaydanlık materyali 3 tane farklı nesne tarafından kullanılıyor diyor. Biz ne yapacağız? Bunu değiştirmek istiyorsak kopyaladık. Farklı bir materyal vermemiz lazım. Şuradaki 3'e tıkladığımız zaman artık bu diğer çaydanlıklardan bağımsız bir hal alıyor. Tıklıyorum. Çaydanlık 001 diyor. Ben bunu çaydanlık porselen olarak değiştireceğim. Şu 001 kısmını siliyorum. Porselen yazdım. Çaydanlık porselen materyal oldu. Şimdi porselen yapacağız. Nasıl porselen yapacağız? Metale gidelim. Metalikte porselende bir metaliklik var mıdır? Yoktur. Sıfıra indiriyorum. Peki porselenin roughness'ı nasıl olur? Çok pürüzsüz olur değil mi arkadaşlar? Yüzeyi pürüzsüz olur ve sıfıra getiriyorum roughness'ı da bakın. Şimdi Porseleni oluşturduk. Çaydanlıktaki porselen kısmı gayet de güzel bir porselen oluştu. Şimdi ben plastik yapacağım. Böyle kauçuk siyah plastik bir çaydanlık yapacağım. Hemen ikinci nesnemi seçtim. Siyah bir kauçuk plastik yapacağım. Şimdi bakalım şurada çaydanlık iki tane. Yani bunu değiştirdiğimde yine buradaki nesne yine değişecek. Buradaki materyal, ikisini de materyal değiştirecek. O yüzden ben ne yapacağım? Çaydanlığı seçeceğim. Şuradaki ikiye tıklayacağım. Ve çaydanlık 001 diye bir tane daha materyal atıldı. Otomatik kendi. Ben bunu çaydanlık plastik diye bir isim vereceğim. Ve şimdi base color'ı siyaha getireceğim. Şuradaki şeyi direkt aşağı indirdiğimde gayet siyah bir çaydanlık oldu. Şu anda siyah bir metal çaydanlığımız var. Şöyle roughness'ını biraz düşürürsek. Siyah da pek şey porselen gibi duruyor. Pek metalik belli olmuyor. Şimdi metalikliği sıfıra indiriyorum. Şimdi siyah porselenmiş gibi durdu. Ve roughness'ı da 0, 1'e yerleştiriyorum. Bakın, artık böyle plastiğimsi bir yapı oldu. Şöyle şu şeyi biraz daha indirelim. Siyahlı. Şu porselen aynı nesne birkaç varyasyonla bakın şu plastik kauçuk gibi bir hal aldı. Hani araba tekerinden yapılmış gibi sanki. Şu porselen, şu plastik, şu da metal. 3 tane çaydanlığımız oldu. Neleri değiştirdik? Birinde metalik 0, roughness 0. Diğerinde metalik 0, roughness 1. Arasındaki fark. Bir de rengi değiştirdik. Bunda metalik 1, roughness da 1 nokta, yani nokta 16 desek mesela. Hiçbir şey değişmez. Nokta 16. Yani iki farklı varyasyonlarla 3 tane farklı metal materyal elde ettik. Şimdi ben istiyorum ki bir tane materyalim var. O materyalimde bazı yerlerde farklı bir materyal olsun. Mesela saplarında plastik yapayım. Şunları silelim. Kafa karıştırmasın. Şu materyalleri silelim. Bastım. Materyalleri sildim. Şimdi sapını plastik kahverengi yapacağım. Seçtim çaydanlığı. Edit moda geçtim. Ve sapını seçeceğim. 1'e bastım arkadaşlar. Front ortografikteyim. Ortografikte değilsek 5'e basabiliriz. Ya da bizim numara keypad'imiz yoksa şu front'a basmamız lazım buradan. Ve şuradan da perspektifteysek şuradan da ortografiye geçebiliriz.
Sonra wireframe moduna geçtim arkadaşlar. Şu anda seçimden dışına çıkardım nesnemi. Face Select moduna geçtim. Şuradan Circle Select dedim. Ve sol klik basılı iken şu sapların üzerinde nesnemi gezdiriyorum. Sol kliği bırakmadan. Şöyle sapımı seçtim. Şuradan da sap kısmını seçtim. Fazla içeri girmeden sadece sap kısımlarını seçiyorum. Ve şurada da tutulacak yer olan yeri de seçtim. Buraları plastik yapacağım arkadaşlar. Şimdi seçtim. Solid'e geçtim arkadaşlar. Şöyle orta tuşta bir çevirelim. Yani seçim dışına çıkarmadan bakalım nereleri plastik yapacağız. Şimdi bizim bir tane de materyal eklememiz lazım değil mi buraya? Şu anda şuraya geçelim. Z'ye basarak Look Dev'e geçelim. Şu arası seçili. Şimdi bir tane materyal atadım. Boş bir materyal geldi. Şuradan New'e tıklayıp New'e tıkladım. Ve çaydanlık sap yazıyorum. Çaydanlık sapı yazdım. Assign dedim arkadaşlar. Şuraya basmayı unutmayın arkadaşlar. Materyali atadık. Assign dedik. Şuraya basacağız ki artık bu materyal buraya onaylansın. Sonra Base Color'dan kahverengiye getiriyoruz. Ve şuraya da biraz siyahını da azalttığımızda kahverengi oluştu. Ve metalik 0 olacak. Roughness'ı da biraz yükselteceğiz ve şöyle .80 yaparsak olur. Şimdi ne yaptık? Bir materyale birden fazla nesne verdik. Şöyle bir obje modu gidip görelim nesnemizi. Böyle eski bir çaydanlık modeli oluştu. Plastik saplı ve metal bir çaydanlığımız şu anda elimizde mevcut. Nesnemizde kaç tane materyal var? Çaydanlık bir, şu metal olan yerler çaydanlık ve çaydanlık sap olmak üzere iki tane materyalimiz var. Bu çaydanlıktan bir tane daha çaydanlık kopyalayacağım arkadaşlar ve cam bir çaydanlık yapacağım. Shift D Y dedim. Şimdi şuraya gidiyorum. Materyal kısmımıza. Çaydanlığımızda iki tane nesne var. Siliyorum bunları. Ve New'e tıklıyorum. Çaydanlık. Şuraya tıklayıp çaydanlık cam diyelim.
Şimdi base color'ı biraz siyaha getiriyorum. Metaliklik sıfırda olacak. Roughness da sıfırda olacak arkadaşlar. Şurada alfayı biraz düşürüyorum. Yani alfa içinin opaklığını belirliyor. Şurada blend mode var arkadaşlar. Setting kısmında blend modu opaktan alpha blend yapıyoruz. Bakın alpha blend yaptığımızda artık cam kısmı oldu. Şurada alpha hatchet diyoruz. Ve camımız hazır. Saydam bir cam bardağımız oldu arkadaşlar. Alpha hatchet yaparsak daha güzel bir görünüm oluyor. Daha çok şey belli, belirgin oluyor. Cam oldu. Alpha blend'de şu yerlerde bakın şöyle bir bozulmalar var. Kırılmaları da gösteriyor. O yüzden alpha hatchet yaparak daha sağlam bir cam görüntüsü elde edebiliriz. Şimdi şunu Shift D ile bir tane daha çoğaltıyorum. Y ekseninde. Siliyorum materyallerini. Ve buna da bir tane cam materyal ekleyeceğim. Aynı özelliklere sahip bir cam materyalim olsun istiyorum bunda. Yapacağım işlem şu. Bakın new demeden şurada hemen materyal var. Materyalin kısmında, materyal kısmında şöyle bir ok var. New demeden o oka tıklayıp çaydanlık cam veriyoruz arkadaşlar. Hop. Artık bu da aynı özelliğe sahip. Mesela şimdi bir tane daha kopya yapayım. Shift D Y ile bir tane daha kopya yaptım. Şimdi sildim materyalini eksiye tıklayarak. New'e hiç basmıyorum. Buna da çaydanlık plastik vereceğim arkadaşlar. Evet oldu. Şimdi şuna bir tane daha kopya yapalım. Shift D Y ile. Şuradan silmemize de gerek yok. Buradan direkt de değiştirebiliriz. Çaydanlık porseleni vereceğim. Bakın artık porselen çaydanlığımız, plastik çaydanlığımız, cam çaydanlığımız ve metal çaydanlığımız. Plastik saplı metal çaydanlığımız. Farklı 4 varyasyonu kullanarak 4 tane farklı materyal elde ettik. Ben dersimi burada noktalıyorum. Umarım yaptığınızı beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.